Şu anda Hanem Fırın Konya lezzetlerindeyim. Her zaman girişimci bayanları destekliyorum. Ama çok güzel bir bamya çorbası yapmış. Biraz yakından çekebilir miyiz? Tattığım şeyleri sadece öneriyorum. Gerçekten çok güzel. Neydi? Çiçek bamyaydı, değil mi?
Evet.
Çiçek bamyada çok hafif kıymalı ama süper bir lezzeti var. ERYAMAN Etimesgut'a bağlı. Ankara. Diyorum. Salata da bamya da muhteşem. Şimdi rahat rahat yiyebilirim.